Ali Dadandı, Ozan Dadandı'nın velisiyim. dokuz T çocuğum okuyor. Okulu gezmeye geldik. Bugün çok memnun kaldık. Şöyle diyeyim, biz zanaat okuluna verdik diye görüyorduk ilk başta ama bir sanat da var burada. Çok mutlu olduk. Üretilen şeyleri gördük. Daha önceki öğrencilerin ürettiği şeyleri gördük. İnşallah bizim çocuğumuz da onlar gibi başarılı olur. Çok memnun kaldık. Burayı kendi çocukları için burayı düşünen veliler varsa yani hiç düşünmesinler. Bence on numara bir okul. Teşekkür ediyorum. Tekrar genç olsam inanın bu okula başlamak isterdim. O kadar hoşuma gitti.
Kesinlikle.
Ben dokuz e, sınıfında e, Mustafa Emre Kısakolu'nun annesiyim. Çok güzel burası, çok iyi. E, ben de bayıldım yani. Diyecek kelime bulamıyorum. Harika. Keşke biz de genç olabilsek, geriye dönebilsek. Harika. Hayırlı günler.
E, elektrik bölümünden Alperen Kıltay'ın annesiyim. Oğlum elektrikte okuyor ama burada olabilirmiş. Çok beğendim yani. Aşırı bir kokusu var. Atmosferi çok güzel. Yani tüylerim ürperdi yani aşırı bir. Yani okumak istedim açıkçası daha doğrusu. Her şey mükemmel, çok güzel. Diyecek başka bir şey bulamıyorum. Hediyeler için de teşekkür <laughs> ediyorum.
A elektrik bölümünde Efe Öncü'nün annesiyim. Valla ben muhteşem, söyleyecek bir kelime bulamıyorum. Hiç olumsuz hiçbir şeyle karşılaşmadım. Okulu ilk gezdiğimde zaten atölyeleri gezdiğimde muhteşem olduğunu görmüştüm. Ama böyle uygulamalı ve yapılanları görünce hayran kaldım. Ellerimden de belli oluyordur, hepsini aldım. Teşekkürler.
Muhammed Selim'in annesiyim. Ee, yani gördüklerim karşısında hayran kaldım. Muhteşem. Yani çok kapsamlı e, bir meslek, çok kapsamlı bir okul. Yani benim okumazsa ben gelebilirim. Teşekkürler.
Dönüşmüş hali. Bunlar da dahil. Hepsi ahşaptan yapılmış. Hani sadece bir verniğini şey yapmış. Gayet güzel iş görür. Yani burada görmüş olduğunuzu yine bir performans olarak kim yapmıştı bunu? Çağlar yapmıştı yine. Çağlar şu ikisini yapmıştı herhalde. Bu da e, rakamsal olarak işte gol oldukça nasıl oynanıyor biliyorsunuz. O oradan vuruyor, şey yapıyor derken fır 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 yapmıyor. İkisi birinin, ikisi birinin. Bu şekilde bir oyunumuz, ışıklandırmayı da yaptı. Bunu da yine başka bir öğrencimiz tasarlamıştı. Kendi sınıflarının e, resimlerini de koydu. Şu an on ikiler. Bugün işletmede oldukları için bugün burada yoklar. O da öyle bir dekor yapmış çocuk. Yine bu daha güzel oldu.
Sanırım şu kazanacak. Daha sert çekelim. Evet, güzel. Gördüğünüz şekilde bir malzeme üretebiliyor. Bu faktörüne gelirse herhangi bir şey, bunu da aynı şekilde iki bin burada yok. Ama bunu e, üç boyutlu bir tarama cihazımız var. Bildiğin kamera gibi aynı. Yani şunu demek istiyorum. Gerçekten diyorum. Yoksa bizim için önemi yok. Ama devletimiz için gerçekten.